Değerli yurttaşlarım, iki bin on beş Haziran ve Kasım seçimleri arasında Türkiye büyük bir felaket yaşadı. Aslında bir tane değil, bir dizi felaketi yaşadı. Ankara'nın göbeğinde yüz elliye yakın insanın öldüğü bir patlama. Sadece bir tanesiydi bunlardan. Ve Haziran'da seçimleri kaybeden AK Parti, Kasım'da seçimleri tek başına kazandı. Ve bu dönem hep şüpheli kaldı. Davutoğlu AK Parti'den ayrıldıktan sonra yapmış olduğu bir konuşmada bu dönemi Cumhuriyet tarihinin en kritik dönemi olarak nitelendirdi ve ekledi. Bu dönemle ilgili konuşursam birçok kişi sokağa çıkamaz. Aslında sokağa çıkamaz değil, hapse girer demeliydi. O onu biraz yumuşak geçiştirdi. Ertesi gün Erdoğan Davutoğlu'nu tehdit etti. Hem de çok ağır şekilde. Peki bu ikili arasında nasıl bir hiç konuşulmadan ne konuda anlaşıldı da bir Davutoğlu'nun sustuğu döneme girdik ve hala konuşmadı. Ben de uzun yıllardan beri güvenlik bilimleriyle ilgilenen, bu konuda kitaplar yazan, devletin değişik birimlerine ders vermiş bir eski akademisyen ve siyasetçi olarak Haziran'la Kasım arasında neler olduğunu hep merak ettim ve araştırdım. Bu araştırmalarımın neticesinde ulaşmış olduğum sonuç bu bombalama ve cinayetler dizisinin ciddi anlamda kurgulandığı oldu. Davutoğlu'na birkaç kez Türk halkına karşı dürüst olması ve bu dönemde olanları anlatması için çağrıda bulundu. Davutoğlu bu çağrılarıma hiç cevap vermedi. En son İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde altı kişinin hayatını yitirdiği bombalı saldırıdan sonra yapmış olduğum konuşmada hemen olay yerinde Davutoğlu'na tekrar bir çağrıda bulundum. Davutoğlu bu çağrıma bir cevap vereceği yerde önce genel başkan yardımcıları aracılığıyla terbiyesizce saldırılar düzenletti ve dün akşam da Halk T V'ye çıkmış ve Halk T V'de şöyle söylemiş: Ümit Özdağ'ın doktor, e, kontrolüne ihtiyacı var, hasta tedavi olması lazım. Doğrusu Davutoğlu'nun ellerinde bu kadar kan varken, vicdanında bu kadar kan varken kalkıp Bu kadar önemli bir meseleyi benim e, amatör doktor olarak sağlık durumumla izah etmeye çalışması e, beni acı acı güldürdü. Sayın Davutoğlu, siz bir yalancısınız ve bir yalancı olduğunuz Babala T V'de bütün Türkiye tarafından görüldü. Seyredelim mi şimdi onu?
Işık evlerine kaç yaşında girdiniz? Hangi eylemleriniz sonucu cemaatin yurtlarında ders verecek rütbeye ulaştınız?
Hiçbir şekilde alakam olmamıştır. Hiçbir yerde benim FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir.
Sayın Davutoğlu, Türkçe Olimpiyatlarının onuncusundaki konuşmanızı izlemenizi tavsiye ederim.
Sadece Türkçe öğreten öğretmenlere teşekkür ettiğim bir konuşmadır. Asla FETÖ ile ilgili tek bir ifadem yok.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere tüm öncülere selam olsun.
Hayır, Hoca Efendi yok o ifade. Ben o konuştuğumu bilirim. Sadece Türkçe öğretenlere teşekkür ettim.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun.
Evet, bakın, bütün Türk halkının önünde utanmadan yalan söylediğiniz meydana çıktı. Ama siz aynı zamanda korkak bir siyasetçisiniz. Siyasette bağımsız bir figür hiçbir zaman olmadınız. Hiçbir zaman kendi başarınız olmadı. Siz Erdoğan'ın koltuğu altında başbakancılık oynadınız. Gerçek başbakan bile değildiniz. Onun için de zaten kulağından tuttuğu gibi sizi attı. Şimdi sadece altılı masada huzursuzluk çıkartan yüzde sıfır nokta ikilerde bir partinin genel başkanısınız. Bu anlamda önemsizsiniz. Ama esas mesele Sayın Davutoğlu, siz bir dönemin suç ortağısınız. Siz açıklarsanız bunu itiraf olacak. Ha, ben de açıklayacağım tabii bir gün. Siz açıklamazsınız. Ama e, bakın kısa bir süre önce bir kahvaltı yaptık. Bu kahvaltıda sizin partinizin temsilcilerinden birisi vardı. Ben bilmiyordum geleceğini. Aynı zamanda eski bir arkadaşınız da vardı. AK Parti'yi birlikte kurdunuz. Ve şu anda şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde olan. O masada sizin arkadaşınız Haziran-Kasım arası ilgili onlarla da konuşmadığınızı ama bütün olayların faili olarak bir kişinin ismini verdiğinizi söyledi. Demek ki çevrenize bunları anlatıyorsunuz.
Biz sizden Zafer Partisi olarak Türk halkına gerçekleri söylemenizi istiyoruz. Kim patlattı bombaları? Bu kurgu nasıl yapıldı? Bırakın benim sağlık durumumu. Esas sizin Türk halkına karşı borcunuzu ödemenizi konuşalım. Artık yalan söylemeyin, biraz cesur olun ve bize ne oldu anlatın.